Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karışımların ayrıştırılması dediğimiz zaman arkadaşlar, öncelikle karışım neydi onu bir hatırlayalım. Karışımlar arkadaşlar saf olmayan maddelerdi bunlar ve karışımlar belirli bir oranda birleşmiyordu. Rastgele birleşiyorlardı. Karışımlar genellikle fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrılır. İşte arkadaşlar bu yöntemler neler? Elektriklenme, mıknatıs ile ayırma, öz kütle farkı, tanecik boyutu farkı, çözünürlük, hal değişim noktası farkı şeklinde arkadaşlar biz karışımları fiziksel yöntemlerle ayırt edebiliyoruz. Peki biz birinci elektrik ile ayırma dediğimiz zaman arkadaşlar buradan çokça soru gelmiyor esasında. Şöyle bir bakacak olursak sürtünme ve bunun gibi yöntemlerle elektriklenebilen cisimler. İşte bu cisimler neydi arkadaşlar? Cam, ebonit. Elektriklenebilen cisimler ile yapılan ayırma işlemidir diyoruz. Biz bu ayırma işlemini yaparken arkadaşlar genellikle ağırlığı küçük olan maddem sürtünmeyle yani elektriklenmeyle ayrılacaktır. Tuz, karabiber karışımındaki karabiberin ayrılması, kağıt tuz karışımındaki arkadaşlar bir kağıdın ayrıştırılması elektriklenmeyle ayırma yöntemine örnek diyebiliriz arkadaşlar. Peki ikincisi olarak mıknatıs ile ayırma yöntemi dediğimiz zaman arkadaşlar ferromanyetik özelliğe sahip olan, ferromanyetik özellik dediğimiz zaman demir, kobalt, nikel metallerinin mıknatıs tarafından çekilme özelliği vardır arkadaşlar. Yine bakın mıknatıs ile ayırma yöntemi dediğim zaman arkadaşlar bunlar heterojen karışım olmalıdır. Peki hala heterojen karışım dediğimiz zaman heterojen karışım neydi gençler? Heterojen karışımlar birden fazla faz halinde görülebilen ve gözle, çıplak gözle baktığımız zaman biz genellikle heterojen karışımlar arkadaşlar ayırt edebiliyorduk. Biz baktığımız zaman mıknatıs ile ayırma yöntemine demir tozuyla magnezyum tozu diyoruz arkadaşlar. Bakın her ikisini de toz haline getirip karıştırıyoruz. Yine bunlar heterojen karışımlar. Demirin ferromanyetik özelliğinden yararlanarak arkadaşlar demir tozunun mıknatıs tarafından çekildiğini görürüz ve magnezyum tozuyla demir tozunu ayırt etmiş oluruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki sayfadan devam edecek olursak öz kütle farkıyla ayırma yöntemi dediğimiz zaman arkadaşlar, yani bir diğer ifadeyle yoğunluk farkından yararlanarak ayırt etme özelliği dediğimiz zaman biz katı katı heterojen karışımların ayrıştırılmasına bakalım. Bu tür karışımları ayrıştırırken arkadaşlar genellikle katılarda çözünmeyen bir başka çözücü madde ilave edilir. Ve bu çözücü madde de bu iki katı maddenin yoğunluklarının arasında olacak arkadaşlar. Örneğin ben buna suyla karıştırırsam, yani arkadaşlar ben bir suyun içerisine odun talaşıyla kumu ilave ettiğim zaman bunun içerisinde su olsun.
Yüzeyinde arkadaşlar talaşın kaldığını görürüm. Ve arkadaşlar dibinde de kum taneciklerinin kaldığını görürüm. Ve ben bunu arkadaşlar öz kütle farkından yararlanarak ayırt edebilirim. Peki sıvı sıvı heterojen karışımların ayırt edilmesi dediğimiz zaman arkadaşlar ayırma hunisi diyorum. Ayırma hunisi de sıvı artı sıvı olacak dedik ve aynı zamanda arkadaşlar bunlar heterojen karışımlar olacak. Yoğunluğu büyük olan sıvı arkadaşlar kaba önce toplanır. Şimdi arkadaşlar şekle baktığımız zaman yanlarında bombeler olduğunu gördüğümüz şekil ayırma hunisidir. Şurada bir adet arkadaşlar musluğum vardır benim. Musluk. Ve buradaki toplama kabıdır arkadaşlar. Biz ayırma hunisine bakın arkadaşlar zeytinyağı ve suyu ilave ediyoruz. Suyun arkadaşlar öz kütlesi daha büyük olduğu için toplama kabına önce toplanacağını görüyoruz. Yine bakın bir başka örnek su artı karbon tetraklorür verilebilir. Benzin su örneği verilebilir. Ya da arkadaşlar mazot su örneği de yine verilebilir arkadaşlar. Bir başka sayfaya bakacak olursak 2 dekantasyon yani aktarma yöntemi diyoruz arkadaşlar bir diğer ifadeyle. Çöktürme tamamlandıktan sonra sıvının başka bir kaba aktarılmasıdır. Yani diyorum ki arkadaşlar benim çöktürme işlemim tamamlanıyor. Sıvı bir başka kaba aktarılıyor. Yani dekante ediliyor. Zeytinyağı eldesi ve topraktan altın eldesi örnek olarak verilebilir. Flotasyon, yüzdürme dediğimiz zaman arkadaşlar sıvıda askıda kalan taneciğin sıvı yüzeyine çıkarılıp alınmasıdır. Bakın arkadaşlar bizim burada öğrencilerimiz aktarma ile yüzdürme olayını yani dekantasyon ile flotasyon olayını karıştırıyor. Dekantasyonda arkadaşlar dibe maddemi çöktürüp sıvı başka bir kaba aktarılıyor. Fakat flotasyon olayında arkadaşlar askıda kalan tanecik sıvı yüzeyine çıkarılıp ayırt ediliyor. Flotasyon örneğinde sülfür, bakır, kurşun, çinko cevherinin ayrılması örnek olarak verilebilir gençler. Peki çöktürme işlemi biz burada not olarak ifade edelim. Dizgin geometrik parçacıklar halinde katının dibe çöktürülmesidir. İşte suyun arıtılması, baktığımız zaman fosfat iyonlarının sudan uzaklaştırılması arkadaşlar yine çöktürme yöntemiyle yapılıyor. Santrifüjleme dediğimiz zaman bunu biz arkadaşlar laboratuvar ortamında Tahlillerde çok fazla kullanılıyor. İşte bir kandaki demir tayininde santrifüjleme olayı dediğimiz zaman merkez kaç kuvvetiyle birlikte katının dibe çöktürülmesi olayı diyoruz arkadaşlar. Veya bir tüpü aldığımız zaman arkadaşlar kan partikülleriyle kan serumunu birbirinden ayırt etme için bu çöktürme işleminde biz santrifüjleme yöntemini arkadaşlar kullanıyoruz. Peki arkadaşlar bir başka sayfa, bir başka konuya baktığımız zaman tanecik boyutu farkı ile ayırma işlemi diyoruz. Burada tanecik boyutu farkı ile ayırma işlemi süzme, eleme, ayıklama ve diyaliz diyoruz arkadaşlar. Süzme dediğimiz zaman burası çok önemli arkadaşlar. Laboratuvar ve endüstride sıklıkla kullanılan bir yöntemdir. Katı sıvı heterojen karışımların süzgeç ya da süzgeç kağıdı ya da arkadaşlar filtrelerle yapılan işlemdir bu. Şimdi ben şekle baktığım zaman arkadaşlar benim şekilde toplama kabım var. Şuradaki kabıma ben arkadaşlar örneğin kum artı su koyayım. Kum artı suyu koyduğum zaman şu içerisindeki arkadaşlar süzgeç kağıdım. Bu karışımı huniye döktüğüm zaman arkadaşlar toplama kabına yani aşağıya baktığım zaman su geçecektir. Ve süzgeç kağıdında kumun kaldığını göreceğiz arkadaşlar. Yine bir başka örnek makarna artı su karışımı verilebilir. Ya da bir başka örnek şeker pancarını arkadaşlar ben bir miktar şeker pancarını bir kaba koyup bir miktar da suyla beraber ben bunu belirli bir sıcakta kaynattıktan sonra şeker pancarının posasından ayrıldığını görürüm. Ve ben bunu arkadaşlar süzgeç kağıdından geçirdiğim zaman posasının süzgeç kağıdında kalıp geri kalan arkadaşlar ayrılan kısmın alt tarafa aktarma kabına geçtiğini görürüz gençler. Pekala, bir sonraki sayfaya geçtiğimiz zaman arkadaşlar eleme yöntemi diyorum. Elek yardımıyla yapılan ayırma işlemidir. İşte bu arkadaşlar fırınlarda kepek unu ayrımında, işte ne bileyim ben arkadaşlar inşaat sektöründe çakıl taşı kum ayrımında kullanılan bir yöntemdir. Yine tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırma dediğim zaman ayıklama yöntemi diyorum. Tanecik boyutu, şekil, renk ve bunun gibi özelliklerden yararlanarak yapılan işlemdir. İşte pirinçten taşın ayrılması, nohut mercimek ayrılması yine ayıklama yöntemine giren bir fiziksel ayırt etme yöntemidir. Peki tanecik boyutu farkına yararlanma diyaliz dediğimiz zaman arkadaşlar burada kolloidal karışımları yarı geçirgen zar yardımıyla ayrıştırma işlemidir. İşte böbrekler örnek olarak verilebilir. Örneğin arkadaşlar biz bir molekül yapısına baktığımız zaman Küçük olan moleküllerin idrar, büyük olan moleküllerin protein olarak gösterelim. Ve yarı geçirgen zardan küçük olan moleküller geçerek büyük olan proteinler tutunur. Biz bu yöntemi arkadaşlar diyaliz yöntemi diyoruz. Yine diyaliz yöntemi de tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırt etme yöntemidir arkadaşlar. Peki bir sonraki sayfamıza baktığımız zaman çözünürlük farkıyla ayırma yöntemi diyoruz. Çözünürlük farkıyla ayırma dediğimiz zaman karışımda bulunan bileşenlerin biri çözücüde çözünüyor, diğeri çözünmüyorsa bu yöntem uygulanır. Biz çözünürlük farkıyla ayırma yöntemini kristallendirme diyoruz. Yani arkadaşlar sıcaklık etkisiyle katının çözünürlüğü azaltılıp düzgün geometrik parçacıklar halinde çöktürülmesidir. Biz buna tuzlu su örneğini arkadaşlar veriyoruz. Peki bir not olarak iki ya da daha fazla katı sırayla çöktürülüyorsa ayrımsal kristallendirme olur. Yine arkadaşlar tuz, şeker ve su karışımında bu yöntem kullanılır. Burada tuz, şekerin bileşenlerinin sıcaklıklarının artışından ya da arkadaşlar sıcaklıklarının azalışından yararlanarak işlem uygulanır. Evet arkadaşlar, bir sonraki sayfa ekstraksiyon özütlemeye baktığımız zaman katı, sıvı, gaz karışımlarda uygulanabilir. Ekstra bir çözücüyle maddenin özütünün çekilmesi olayıdır. Maddenin özütünün ayrılması olayıdır arkadaşlar. Çayın demlenmesi, şeker pancarından şeker eldesi, söğüt ağacından aspirin eldesi örnek olarak arkadaşlar verilebilir. Şimdi hal değişim farkıyla ayırma dediğimiz zaman saf maddelerin erime noktası, kaynama noktası ayırt edilebilir. Alaşımların erime noktası farkıyla ayırt edebilirim. Bakın arkadaşlar homojen karışımları erime noktası farkıyla ayırt edebiliyorum. Biz heterojen karışım mesela demir, nikel, kobaltın mıknatıs tarafından ferromanyetik özelliğinden dolayı çekildiğinden bahsetmiştik. Fakat buradaki metaller arkadaşlar alaşımlar yani homojen olanlar yani erime noktası farkından yararlanarak ayırt edilir dedik. Peki gaz karışımlar dediğimiz zaman yoğunlaşma noktası farkından yararlanarak ayırt edilebilir. Biz örnek olarak kalay çinko karışımına baktığımız zaman kalayın erime noktası 232 santigrat dereceyken çinkonun erime noktası 420 santigrat derecedir. Bunlar arkadaşlar 25 santigrat derece yani oda koşullarında bu şekildedir. Ben bakıyorum, ben bunlara bir sıcaklık verdiğim zaman ısıyla birlikte arkadaşlar 232 santigrat derecede ben kalayın erime noktası eridiğini görürüm ve bunun ayrıldığını, ortamdan uzaklaştığını görürüm. Ve çinkonun erime noktası da 420 santigrat derece olduğu için bunun daha sonra ayrıldığını görürüz arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya geçtiğimiz zaman ayrımsal damıtma yöntemi diyoruz arkadaşlar. Damıtma yani destilasyon yöntemi bir sıvının önce buharlaştırılıp sonra yoğunlaştırma işlemidir. Tuzlu su örneğine bakarsak tuzun dibe çöktürülmesi olayına biz arkadaşlar Kristallendirme diyorduk. Ve arkadaşlar suyun buharlaştırıp yoğunlaşma işlemine de biz ne diyoruz arkadaşlar? Damıtma işlemi diyoruz. Eğer iki sıvı veya daha fazla sıvı homojen olarak karışmışsa ayrımsal damıtma işlemi uygulanır diyoruz. Örneğin etil alkol su karışımına bakarsak arkadaşlar, şurada benim kabımda etil alkol ve su karışımım olsun. Bakın arkadaşlar etil alkol 78 santigrat derecede kaynıyorken su 100 santigrat derecede kaynıyor. Şuradaki arkadaşlar soğutucum, geri soğutucum olsun. Geri soğutucum. Ve ben burada bir ısı verdiğim zaman arkadaşlar öncelikle buradan gelen maddemin etil alkolün aktarma kabına geçtiğini görürüz. Neden? Çünkü arkadaşlar kaynama noktası düşük olan sıvı önce toplanır diyoruz. Yine ham petrolün damıtılması da arkadaşlar ayrımsal damıtma işlemi uygulanır diyoruz. Evet arkadaşlar, karışımların ayrıştırılmasında birkaç tane sorularımıza bakalım. Şimdi yukarıdaki ayırma işlemlerinden hangisi ya da hangileri homojen karışımların ayrıştırılmasında kullanılır demişiz arkadaşlar. Biz ayırma hunisi dediğimiz zaman sıvı artı sıvı heterojen karışımlarda kullanılıyordu bu. Ayrımsal damıtma dediğimiz zaman arkadaşlar evet bu homojen karışımlarda kullanılıyordu. Diyaliz tanecik boyutu farkından yararlanarak heterojen karışımların ayırt edilmesi yöntemiyle o zaman cevap arkadaşlar yalnız 2 olacaktır. Bir başka sorumuza bakarsak arkadaşlar petrolden benzin eldesi, mazot su karışımından su eldesi, kirli hava diyoruz arkadaşlar. Şimdi kirli hava dediğimiz zaman biz aynı zamanda tozlu hava diyelim arkadaşlar. Bakın biz maskeyi bugün günümüzde bile arkadaşlar şu anki koşullardan dolayı maske kullanıyoruz değil mi? Şimdi biz kirli havadaki maskeyi taktığımız zaman havanın içerisine geçip ve tozların arkadaşlar maskede tutunduğunu görürüz. Ve biz bu işlemi arkadaşlar süzme ile yaparız. Peki mazot su karışımındaki su eldesi dediğimiz zaman arkadaşlar mazot su karışımında ayırma hunisi kullanılır. Ayırma hunisi kullanılır. O zaman 2'deki arkadaşlar C diyorum. Petrolden benzin eldesi dediğim zaman da arkadaşlar ayrımsal damıtma diyorum. O zaman birincisi B olacaktır. İkincisi arkadaşlar C olacaktır. Üçüncüsü de A olacak diyoruz. Bir sonraki sorumuza bakarsak aşağıdaki ayırma yöntemlerinden hangisinde tanecik boyutu farkından yararlanılmaz? Şimdi biz tanecik boyutu farkına baktığımız zaman ayıklama, süzme, diyaliz ve eleme arkadaşlar tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırt etme yöntemidir. Ayrımsal damıtma yöntemi ise arkadaşlar kaynama noktası farkından yararlanarak ayırt edilme yöntemiydi. Kaynama noktası farkından yararlanarak. O zaman cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakacak olursak, yukarıdaki fiziksel halleri verilen heterojen karışımlardan hangisi eleme yöntemiyle ayrıştırılabilir diyor. Şimdi eleme yöntemi dediğimiz zaman yine tanecik boyutu farkından yararlanarak heterojen karışımların ayırt edilmesi yöntemiydi. Ve eleme yöntemi de arkadaşlar katı katı heterojen karışımların ayırt edilme yöntemiydi arkadaşlar. O zaman ne olacaktır cevabımız? Adana gelecektir. Arkadaşlar bir sonraki soruya baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi demir bakır metallerini içeren bir karışımı ayrıştırılabilir diyor. Demir bakır metaline baktığımız zaman demir ferromanyetik özelliğe sahip bir element arkadaşlar. Süzme, dekantasyon yani aktarma, flotasyon, yüzdürme, damıtma dediğimiz zaman destilasyondu arkadaşlar. Fakat mıknatıslama yöntemiyle ben bunu ne yapabilirim? Ayırt edebilirim arkadaşlar. Bir sonraki soruya baktığımız zaman aşağıdaki karışımlardan hangisinin ayrıştırılmasına tanecik boyutu farkından yararlanılmaz diyor. Kandaki üre dediğimiz zaman diyaliz, tozlu hava dediğimiz zaman süzme yöntemi kullanıyorduk. Nohut pirinçte arkadaşlar ayıtlama yöntemini kullanabiliriz. Naftalin suda arkadaşlar yine tanecik boyutu farkından yararlanarak ayırt edilebilir. Fakat kum talaş karışımına biz baktığımız zaman arkadaşlar biz kum talaş karışımında bir su ilave ediyorduk ve biz burada öz kütle farkından yararlanarak ayırt edebiliriz arkadaşlar. O zaman cevabımız ne olacaktır? Denizli gelecektir. Peki bir sonraki soruya bakacak olursak arkadaşlar, yukarıdaki verilen karışımlardan hangileri süzme yöntemiyle ayrışabilir demişiz arkadaşlar. Şimdi biz süzme, katı sıvı ya da katı katı heterojen karışımların ayrışmasında kullanılıyor diyorduk arkadaşlar. Alkol su karışımına baktığımız zaman alkol su karışımında ve zeytinyağı su karışımına biz baktığımız zaman arkadaşlar burada süzme yöntemi kullanılmıyor. Kum artı su karışımında süzme yöntemi kullanılır diyoruz.
Yukarıda verilen süzme işlemi yapılır demiş. Bacalara filtre takılması, ağza maske tozlu havayı demiştik arkadaşlar. Ekşimiş yoğurdun bez torbada bekletilmesi yine bir süzme işlemidir. O zaman cevabımız Edirne olacaktır. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya baktığımız zaman bir karışımı ayırırken süzme yöntemi kullanılıyor dedik. Bu işlemlerde verilen hangileri kullanılabilir? Biliyorsunuz arkadaşlar, bunu konu anlatım kısmında çizmiştik şeklini. Süzgeç kağıdı, filtre ve cam huni arkadaşlar süzme yönteminde kullanılan aletlerdendir. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diyorum.